Arkadaşlar bugünkü dersimizde büyük iklim kuşaklarını ve büyük iklim tiplerini anlatacağız. Evet, tabloda iklim tiplerinin sınıflandırmasını görmekteyiz. İklim tiplerini sıcaklıklarına göre sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler diye üçe ayırarak inceleyebiliriz. Ayrıca iklimleri yağışlarına göre de çok yağış alan iklim tipleri ya da az yağış alan iklim tipleri diye de ayırabiliriz. Tablomuzda az yağış alan iklimleri ne diye gruplandırmışız? Kurak iklimler diye gruplandırmışız. Arkadaşlar ekvatoral iklim, subtropikal iklim ki subtropikal iklimin diğer adı nedir? Savan iklimidir. Bir daha söylüyorum. Subtropikal iklimine savan iklimi de diyebiliriz. Muson iklimi ya da çöl iklimi. Bir daha söylüyorum. Çöl iklimi, muson iklimi, subtropikal iklim ve ekvatoral iklim. Bunlar hangi iklimler? Sıcak iklimler. Yani yıl boyu sıcaklıkları 20 derecenin üzerinde olan iklimlerdir. Ilıman iklimler ise Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, ılıman karasal ve sert karasal diye dörde ayrılır. Bu dört iklim arkadaşlar Türkiye'de görülen iklimlerdir. Yani bunların özelliklerini biraz sonra size anlatacağım ya, bunlar Türkiye içinde geçerli iklim özellikleridir. Okyanusal iklimin bizdeki benzer adı nedir ya da iklim anlamında benzer koşulları hangisidir arkadaşlar? Karadeniz iklimidir. Tundra iklimi ve kutup iklimi ise arkadaşlar soğuk iklimlerdir. Yani sıcaklık ortalaması 0 derecenin altında olan iklimlerdir. Peki iklimleri yağışlarına göre kurak iklimler ya da nemli iklimler diye ikiye ayırdığımızı söylemiştik ya. Çöl iklimi, kutup iklimi ya da ılıman karasal iklim nedir? Yağış miktarı son derece az olan iklimlerdir. Mesela çöl iklimini nasıl söyleyebiliriz? Sıcak ve kuru diyebiliriz. Kutup iklimini ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Soğuk ve kuru diyebiliriz. Demek ki iklimleri de yağışlarına göre kurak iklimler ve nemli iklimler diye ikiye ayırabiliriz. Gelelim iklim tiplerinin genel özelliklerine. Evet, birinci iklim tipimiz ekvatoral iklim. Arkadaşlar ekvatoral iklimle ilgili bilmeniz gereken bazı özellikler şunlardır. Bir, ekvatoral iklim için ne diyoruz? Yağış rejimi düzenlidir. Evet, yağış rejimi nasıl arkadaşlar? Düzenli. Bilmemiz gereken en önemli özelliklerin başında bu geliyor. Yani yıl boyu yağış alıyor. Artı ekvatoral iklim için ne söylüyoruz arkadaşlar? Yıllık sıcaklık ortalaması 25 derecenin üstündedir. Yani sürekli yaz mevsimi yaşanmaktadır. O zaman ekvatoral iklim için ne söyleyebiliriz? Sıcak ve nemli iklim diyoruz. Neye göre sıcak dedik? Sıcaklık ortalaması 25 derecenin üstünde olduğu için. Neye göre nemli dedik arkadaşlar? Yıl boyu yağış aldığı için nemli dedik. Peki ekvatoral iklim için nemli dedik ya, nemli yerlerin özelliği nedir? Sıcaklık farkının son derece az olmasıdır. Ekvatoral iklimde arkadaşlar yıl boyu sıcaklık 25-27 derece arasındadır. Bu nedenle yıllık sıcaklık farkı 1-2 derecedir. Peki ekvatoral iklim nerelerde görülür? Onu da hemen ifade edeyim. Ekvatoral iklim ekvator ve çevresinde görülür. Yani 10 derece kuzey ile 10 derece güney enlemleri arasında etkili olan bir iklimdir. Peki bu iklim için ne demiştik arkadaşlar? Yağışların bol ve düzenli olduğunu söylemiştik. Peki yağışlar daha çok ne kökenlidir arkadaşlar? Konveksiyonel kökenlidir. Yani yükselim kökenli yağışlar fazladır. Yıl boyu yağış aldığını söylemiştik. Yağış özellikle Mart ve Eylül aylarında artmaktadır. Bunu biraz sonra grafik üzerinde göreceğiz. Devam ediyoruz ekvatoral iklimin özelliklerine. Arkadaşlar haritada ekvatoral iklimin görüldüğü yerler var. Bakalım. Mesela Güney Amerika kıtasında nerede görülüyor? Amazon havzasında görülüyor. Yani Brezilya'yı söyleyebiliriz. Afrika'nın ortasında görülüyor. Gine Körfezi vardır. Buna da Kongo Havzası diyoruz. Ve buraya geliyoruz adalara. Endonezya, Malezya, Filipinler ekvatoral iklimin görüldüğü alanlara örnek olarak verilebilir. Peki anlattığımız özellikleri grafik üzerinde ifade edelim. Örneğin grafiğe baktığımızda kırmızı renk sıcaklığı gösteriyor. Grafiğe dikkatli bakalım arkadaşlar. Şunu görüyoruz. Çiziyorum. Sıcaklık herhangi bir ayda 20 derecenin altına düşmemiş. Yani sürekli hangi mevsim yaşanıyor? Yaz mevsimi yaşanıyor. Peki yağışa bakıyoruz. Yağış da dikey sütunlarla gösterilmiş. Arkadaşlar baktığımızda şunu göreceğiz. Yağış aylara nasıl dağılmış? Dengeli dağılmış. Yani yağış rejimi nasıldır arkadaşlar? Düzenli bir iklim tipidir diyebiliyoruz. Ekvatoral iklim sürekli yağış aldığı için ve sıcak olduğu için arkadaşlar bitki örtüsü nedir? Yağmur ormanlarıdır. Bir daha söylüyorum. Ekvatoral iklimin bitki örtüsü nedir? Yağmur ormanlarıdır. Peki niye yağmur ormanları diye bir bitki örtüsü ortaya çıkmıştır? Onun nedenini söyledik. Sürekli yağış aldığı için ve sıcak olduğu için. Bu ormanların özelliği nedir? 40-50 metre boyundadır arkadaşlar. Geniş yapraklıdır. Yaprakları o kadar geniştir ki güneş ışınları orman altına ulaşamadığı için orman altı nedir arkadaşlar? Bataklıktır. Peki ekvatorun çok yağış aldığını sürekli söyledik. Ekvator niye bu kadar çok yağış alıyor? Bunun iki tane nedeni vardır. Alizelerin ekvatorda karşılaşmasıdır ve yükselici hava hareketi neden olmasıdır. Ayrıca ekvatorda hangi basınç vardır? Alçak basınç. Alçak basınç da hangi hava hareketine neden oluyor? Yükselici hava hareketine neden oluyor. Bu da yağış miktarını artırmış oluyor. Gelelim bir başka iklime, savan iklimi. Arkadaşlar savan iklimi ekvator ile çöl iklimi arasında geçiş özelliği gösteren bir iklimdir. Bir daha söylüyorum, savan ikliminde yani subtropikal iklimde ne diyoruz? Ekvator ile çöl iklimi arasında geçiş özelliği gösteren bir iklimdir. Nerelerde görülüyor arkadaşlar? 10 derece 10 derece kuzey enlemi ile 20 derece 20 derece güney enlemleri arasında görülüyor. Peki bu iklimin dünya üzerinde görüldüğü yerler nerelerdir? Sudan, Çad, Nijerya, Mali, Moritanya. Peki bu söylediğim ülkeler hangi kıtada yer alıyor? Afrika kıtasında. Kolombiya, Peru, Bolivya, Venezuela ve Brezilya ise arkadaşlar Amerika kıtasında savan ikliminin görüldüğü ülkelerdir. Savan iklimi tıpkı ekvatoral iklim gibi nasıl bir iklimdir? Sıcak bir iklimdir. Sıcaklık sürekli 20 derecenin üzerindedir ama ekvatordan bir farkı var. Ekvator yıl boyu yağış alıyordu. Oysa savan iklimi arkadaşlar yağışının çok büyük bir kısmını yazın alıyor. Bu nedenle yağış rejimi nasıldır? Düzensizdir. Peki savan ikliminin bitki örtüsü nedir arkadaşlar? Onun da bitki örtüsü ot topluluğudur. Bu ot topluluğuna biz savan diyoruz. Yani savan ikliminin bitki örtüsüne de savan diyoruz. Peki savan nasıl bir bitki oluyor? Yaklaşık 2 metre boyunda uzun boylu otlardan oluşan bir bitki örtüsüdür. Bu uzun boylu bitkilerin olduğu yerlerde öbek öbek ağaçları da rastlanabilmektedir. Gelelim bu iklimin arkadaşlar özelliklerini grafik üzerinde göstermeye. Evet, nasıl bir sıcaklığa sahip? Çiziyorum tekrar. Sıcaklık sürekli 20 derecenin üstünde. Ancak yağış aylara göre nasıl dağılmıştır? Dengesiz dağılmıştır. Bakın bu yuvarlak içine aldığım kısma kış ayları diyelim. Kış aylarında savan iklimi çöl ikliminden etkilendiği için kurak geçer. Oysa yaz ayları dediğimiz bu dönemde ise hangi iklimden etkileniyor? Ekvatoral iklimden etkileniyor. Ekvatoral iklimden etkilendiği için nasıl geçiyor? Son derece yağışlı geçiyor. Arkadaşlar savan ikliminin görüldüğü yerleri harita üzerinde gösterelim. Mesela şu taradığım alanda ne vardı? Ekvatoral iklim vardı. Yine şu taradığım alanda ne vardı? Ekvatoral iklim vardı. Ekvatoral iklimin üstündeki yani kuzey yarımküre ile altındaki güney yarımkürede hangi iklimi göreceğiz? Savan iklimini göreceğiz. Zaten hangi ülkelere denk geldiğinde biraz önce sizinle paylaşmıştık. Gelelim bir başka iklime, muson iklimi. Arkadaşlar muson iklimi dünyada sadece Asya kıtasının güneyinde, doğusunda ve güneydoğusunda belirgin olarak görülen bir iklimdir. Ha başka kıtalarda da görülür ama muson ikliminin tam anlamıyla görüldüğü yerler söylediğim yerler. Nerelerde arkadaşlar? Güney Asya, Güneydoğu Asya ve Doğu Asya'ydı. Peki muson ikliminin oluşmasında hangi rüzgarlar belirleyicidir? Muson rüzgarları. Bakın muson rüzgarları 6 ay Karadan denize eser ki bu döneme biz kış diyoruz. Peki kış aylarında karadan estiği için o dönem nasıl geçiyor arkadaşlar? Kurak geçiyor. Yaz aylarında ise denizden karaya estiği için, denizden estiği için hemen düşünelim. Denizden esen rüzgar ne taşıyacaktır? Nem taşıyacaktır. Bu nedenle yağış bırakıyor. O kadar çok yağış bırakıyor ki dünyada sel ve su baskının en fazla olduğu iklim hangi iklimdir arkadaşlar? Muson iklimidir. Muson iklimi için ne dedik? Yaz ayları yağışlı, kış ayları kurak. Bu nedenle arkadaşlar yağış rejimi nasıldır? Düzensizdir. Yıllık yağış miktarı 2000 milimetre civarındadır. Dünyanın en çok yağış alan yeri Hindistan'da Assam bölgesidir. O da yıllık yağış olarak 12.000 milimetre yağış almaktadır. Peki muson ikliminin özelliklerine devam edeceğiz. Nerelerde görüldüğünü söylemiştik. Güney Asya, Doğu Asya, Güneydoğu Asya. Ayrıca Japonya'yı da muson ikliminin görüldüğü yerlere ekleyebiliriz. Muson ikliminin olduğu yerlerde yağış çok olduğu için arkadaşlar ağaç türü bitkiler vardır. Onlara biz muson ormanları diyoruz. Muson ormanlarını ekvatoral ormanlardan ayıran nedir? Sürekli yapraklarını döken, daha doğrusu şöyle ifade edelim. Sürekli yeşil kalan ağaçlar nerede vardı? Ekvatorda vardı. Oysa muson ikliminde belli bir dönem yapraklarını döken ağaçlar vardır. Muson ikliminin dünya üzerindeki yayılış alanına bakalım. Arkadaşlar şu alan, işte burada ne var? Hindistan var, Bangladeş var, Pakistan var, Çin var, Kore var ve şurada da Japonya var. Demek ki nerelerde görülüyor muson iklimi? Güney Asya ve Doğu Asya'da görülen bir iklim. Evet, baktığımızda yine sıcaklık yılın çok büyük bir kısmında 20 derecenin üstünde ama bir dönem 20 derecenin altına düşmektedir. Yani muson iklimi savan iklimine ya da ekvatoral iklime göre birazcık daha sıcaklık anlamında düşük değerlere sahiptir. En çok yağışı ne zaman alıyor arkadaşlar? Yaz aylarında alıyor. Niye yaz aylarında alıyor? Rüzgar okyanustan karaya estiği için. Gelelim bir diğer iklime. Bir diğer iklim arkadaşlar çöl iklimi. Çöl iklimi için ne diyeceğiz? Az yağış alan bir iklim, yani kurak iklim diyeceğiz. Dünyada çöller ya dönenceler civarında toplanmıştır ya da deniz etkisine kapalı olan karaların iç kısmında toplanmıştır. Peki dünyadaki başlıca çöller hangileridir arkadaşlar? Büyük Sahra, dünyanın en büyük çöl alanı arkadaşlar Sahra Çölü'dür. Namib Çölü ve ya da Kalahari Çölü. Peki bu üç çöl hangi kıtada yer alıyor? Afrika kıtasında yer alıyor. Ayrıca Orta Doğu diye nitelendirdiğimiz alanda Necef Çölü vardır. Asya kıtasında, ki Orta Asya'dan bahsediyorum, Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum çölleri vardır. Güney Amerika'da ise arkadaşlar Patagonya, Peru ve Şili'deki Atakama çöllerini çöl ikliminin görüldüğü yerlere örnek olarak verebiliriz. Bunları çok ezberlemenizi istemiyorum ama harita üzerindeki dağılışlarını bilmemiz gerekiyor. Evet, burada çöl ikliminin dünyadaki dağılış alanını görüyoruz. Arkadaşlar şu kesik kesik çizgiler dönenceleri gösteriyor. Dikkat ettiyseniz dönencelerde Ki 2 numara olmuş oluyor. Burada tropikal çöller vardır. Niye buralarda oluşmuştur? Çünkü yıl boyu alçalıcı hava hareketi vardır. Alçalan hava hiçbir zaman yağış getirmez. Ayrıca 1 numara mesela Orta Asya'da çölleri gösteriyor. Yine 1 numara, burada da 1 numara var arkadaşlar. O da Amerika'nın ortasındaki çöller, Arizona çölünü göstermiş oluyor. Peki hemen sıcaklık değerlerine bakalım. Bakın sıcaklık yıl boyu 20 derecenin üstünde, 30 derece. Bunlar ortalama değerlerdir arkadaşlar. Şunu düşünmeyesiniz. Çöl ikliminde sıcaklık yaz aylarında 60 dereceye de çıkar. Ama yaz aylarının ortalaması 30 derecenin üstündedir. Kış aylarına doğru geldiğimizde sıcaklık ortalama anlamında 20 dereceye düşer. Yağışa baktığımızda çöller dünyanın en az yağış alan yerleridir. Öyle dönemler olur ki birkaç yıl yağış almaz. Birkaç yıl yağış almadıktan sonra birkaç hafta yağış alır ve yine kurak bir döneme girmiş olur. Özellikle şu alanı unutmayasınız. Bu alan ne arkadaşlar? Çöl ikliminin görüldüğü yerleri gösteriyor. Gelelim diğer bir iklime. Evet, Türkiye'de görülen iklimleri de geçtiğimizi söyleyebiliriz. Akdeniz iklimi dünyanın en yaşanılabilir iklimidir arkadaşlar Akdeniz iklimi. Ne çok sıcaktır, ne çok soğuktur, ne çok yağış alıyor, ne de az yağış alıyor. Bu nedenle dünyanın en yaşanılabilir iklimi nedir? Akdeniz iklimidir. Nerede görülüyor? 30 derece ile 40 derece enlemlerindeki deniz kenarında görülen bir iklimdir. Görüldüğü yerler burada var ama biz şu anda söylemeyeceğiz. Bunu biraz sonra harita üzerinde söyleyeceğiz. Akdeniz ikliminin özelliğine gelelim. Akdeniz ikliminin özelliği nedir arkadaşlar? Yaz ayları sıcak ve kuraktır. Yaz aylarının ortalama sıcaklığı 27 derecedir. Kış ayları ise ılık ve yağışlıdır. Yani ılık derken sıcaklık 0 derecenin altına düşmüyor arkadaşlar. Yaz aylarının kurak geçmesinin nedeni çöl ikliminden etkilenmesidir. Kış aylarının yağışlı geçmesi ise arkadaşlar okyanusal iklimden etkilenmesiyle ilgilidir. Peki Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü nedir arkadaşlar? Kızılçam ormanlarıdır. Kızılçam ormanlarının tahrip edilmesiyle ortaya ne çıkmıştır? Makiler çıkmıştır. Bir daha söylüyorum. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Tahrip edilince makiler ortaya çıkmıştır. Hemen bunu grafik üzerinde gösterelim. Bakın yağış bir dönem çok ama bir dönem yok denecek kadar az. Ne zaman yok denecek kadar az olmuş oluyor? Yaz aylarında, kış aylarında yağış son derece fazla. Mesela bu Türkiye'de hangi şehire ait olabilir? Antalya olabilir, İzmir olabilir ya da Bursa olabilir. Bakın nereleri söyledim? Antalya, İzmir, Bursa. Yani Antalya Akdeniz bölgesi, İzmir Ege bölgesi, Bursa neresi arkadaşlar? Marmara bölgesi. O zaman Akdeniz iklimi Türkiye'de Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve Marmara bölgesinde görülen bir iklimdir. Peki dünyada görüldüğü yerler? Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya yöresi, Şili'de Orta Şili, Güney Afrika'da Kap bölgesi, Avustralya'nın güneybatı ve güneydoğu kıyıları. Ayrıca Güney Avrupa. Güney Avrupa derken İspanya, Portekiz, İtalya, Yunanistan, Hırvatistan ve Türkiye'yi dahil edebiliriz. Akdeniz ikliminin yayılış alanı aynı zamanda neyi gösteriyor arkadaşlar bu harita? Makilerin yayılış alanını ya da zeytin üretim alanlarını da gösteriyor diyebiliriz. Bir diğer iklime geldik, okyanusal iklim. Okyanusal iklim arkadaşlar yıl boyu yağış alan bir iklimdir. Şunu unutmayalım, sürekli yağış alan iki tane iklim var. Bir tanesini söylemiştik, ekvatoral iklimdi. Bir diğeri ise okyanusal iklimdir. Okyanusal iklimin oluşmasında şunlar etkilidir. Neler etkilidir? Okyanus akıntıları, sıcak okyanus akıntıları yağışı artırır. Ayrıca batı rüzgarları da okyanusal iklimin oluşmasında etkilidir. Görüldüğü yerleri biraz sonra harita üzerinde size göstereceğiz. Bu özellikleri bir de grafik üzerinde ifade edelim. Evet, grafikte de görüldüğü gibi yağış aylara, tüm aylara dağılmış ama yağışın en çok düştüğü dönem sonbahardır. Bir daha söylüyorum. Okyanusal iklim için ne diyoruz? Yağış rejimi düzenliydi. Ancak en çok yağış ne zaman düşüyordu? Sonbaharda düşüyordu. En az yağış ne zaman düşüyordu arkadaşlar? İlkbaharda düşüyordu. Mesela bize sorsalar Rize en çok yağışı ne zaman alır? Rize arkadaşlar yıl boyu yağışa sahip ya. Yani okyanusal iklimden bahsediyorum. Okyanusal iklimin Türkiye'deki adı neydi? Karadeniz iklimiydi. Onun için Rize'ye bağladım. Peki okyanusal iklim en çok yağışı ne zaman alıyordu? Sonbaharda alıyordu. O zaman Rize en çok yağışı sonbaharda alıyor diyebiliriz. Dünya üzerinde görüldüğü yerlere bakalım. Batı Avrupa, örneğin İngiltere'ye örnek verebiliriz. Kanada'nın batısı, Avustralya'nın kuzeydoğusu ve Şili kıyıları. Buralar neyi gösteriyor arkadaşlar? Okyanusal iklimin yayılışını gösteriyor. Son kez söylüyorum, okyanusal iklim nedir? Sürekli yağış alır, yıl boyu yağış aldığı için yağış rejimi düzenlidir. Tıpkı ekvatoral iklim gibi. Fakat farkı şudur. Kış ayları ılık geçer, yaz ayları serin geçer. Bir daha söylüyorum, yaz ayları serin geçen bir iklim kuşağıdır. Devam ediyoruz ılıman karasal iklime. Arkadaşlar ılıman karasal iklime step iklimi de diyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde görülen iklim step iklimidir. Peki bu step ikliminin özelliği nedir? Son derece az yağış alan bir iklimdir. Mesela Türkiye'de görüldüğü yerlere Konya'yı örnek verebiliriz, Elazığ'ı örnek verebiliriz, Edirne'yi örnek verebiliriz. Peki bu ılıman karasal iklimin özelliği neydi? Az yağış alan bir iklimdi. Artı kışları soğuktu, yazları ise sıcaktı. Dünyada görüldüğü yerlere örnek olarak Orta Avrupa'yı, Asya'nın iç kısımlarını, Kuzey Amerika'nın orta kısımlarını, yani karalardan uzak yerleri örnek olarak gösterebiliriz. En çok yağışı ilkbaharda alır. Yaz ayları kurak geçer, kış ayları soğuk geçer. Bunu zaten grafik üzerinde de göreceğiz. Evet, grafikte de görüldüğü gibi en çok yağış şu döneme denk geliyor. Yani ilkbahara. Peki yaz ayları nasıl geçiyor arkadaşlar? Yaz ayları kurak geçiyor. Sıcaklık kış aylarında -10'a ulaşmış. Yani sıfırın altına düşmüş ve Dünya üzerinde görüldüğü yerlere baktığımızda karanın içi. Mesela burada çöl iklimi ile arkadaşlar savan iklimi arasında geçiş alanında görülüyor. Avrupa'nın iç kısımlarında ve Asya'nın iç kısımlarında görülüyor. Ayrıca Avustralya'da da bazı yerlerde step ikliminin görülebildiğini görüyoruz harita üzerinde. Devam edelim. Sert karasal iklime geliyoruz. Sert karasal iklim arkadaşlar dünyada yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklimdir. Bir daha söylüyorum. En önemli özelliği neymiş? Yıllık sıcaklık farkının çok fazla olması. Yıllık sıcaklık farkı niye fazla arkadaşlar? Hemen ifade edeyim. Kış aylarında sıcaklık -40'ı -50'yi görür. Yaz aylarında ise arkadaşlar sıcaklık 20 dereceye çıkar. Bu nedenle sıcaklık farkı oldukça yüksek olan bir iklimdir. Görüldüğü yerleri nereye örnek olarak verebiliriz? Sibirya'ya örnek olarak verebiliriz ya da Kanada ve çevresini örnek olarak verebiliriz. Arkadaşlar diğer iki tane iklim daha vardı. Tundra iklimi ve kutup iklimi. Onları da hemen söyleyeyim. Kutup ikliminde yıl boyu sıcaklık 0 derecenin altındadır. Bu nedenle orada bitki yoktur. Tundra ikliminde yılın 10 ayı sıcaklık 0 derecenin altındadır. Yılın birkaç ayı sıcaklık 0 derecenin üstüne çıkmaktadır. Hemen grafikte göstereyim. O da sadece yaz aylarına denk geliyor. Yani tundrayı kutuptan ayıran nedir arkadaşlar? Tundrayı kutuptan ayıran bir dönem sıcaklık 0 derecenin üstüne çıkıyor. Çıktığı dönemde bataklıklar oluşuyor. Bataklıkta yetişen otlara da tundra diyoruz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde dünyadaki büyük iklim tiplerini anlattık. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.